Ya bugün sürpriz yumurtasını yedik ama çikolatası yok. Yazı çektim, çektirmek istemedik ve biz çikolatamızı yedik. Çekiyoruz şu an. İlk önce kimden başlayak? Hadi. İlk önce benden başlayak hadi. Ben. Bu benim YouTube'um ya sonuçta.
Nasıl yapayım üç paket?
Ay.
Normalde istiyorlar. Yemek yapıyoruz, biz yapamıyoruz.
Açtık bunları da.
Abi benim çok.
Mahmut, Mahmut.
Kurum kurudan girin ve yazın. Bu. Burada öneriler var.
Çok güzel. Keşke
Şu an bizde bu, bu var.
Biliyor musun?
Bu. Şimdi yapabiliriz. Böyle yapıyoruz.
Ne yapsam acaba ya? Aslında internetten bakabiliriz ha. Tavuk suru şey kırılmış
Yok, yapamadım. Biz Ozmo'ların arkadaşı.
Ya hiç durmak lazım.
Parmak finger dur. Olmadı. Annem bunlar çıktı arkadaşlar. Şurada şurada çıkmış.
Esra.
Benden bunlar çıkmış gizli. Bakın burada. Parmağım bastığım yerden.
O beni çekecek.
Bunlar aslında parmağı takılmıyor. Bakın izleyin. Parmak finger, parmak finger, here are you, here are you, here are you, how do you do, how do you do. Bu çıktı bize. O zaman bunu bu tarafa koy. Dur Esra.
Bence.
Esra dur bir dakika. Koyduk. Şimdi bunda.
Bu. Bu yok.
Senden bundan çıktı, yapayım mı Esra ben? Esra?
Ya bu sulu pasta kapağı değiştirilmiş.
Bak.
Yapayım mı ben, yapmayı biliyorum. Esra ama ama bu ama bu bilmeyen şey Esra. Bunu sen yapamazsın. Esra yapıyor. O zaman kadar biz de bekleyek böyle. Esra daha yapmayı bilmiyor. Öyle değil, öyle değil.
Bu.
Bak şöyle.
Bu.
Ama en son takacağız, dur bir. Meraklı.
Ya ben gidiyorum kızım. Yemek yemeyecek misin? Hmm, olur. Bir yere gidelim, tamam mı? Oldu mu?
Bak.
Bir yere gidelim, tamam.
Esra biliyorum ben, biliyorum bunu. Ben bu bana eskiden çıkmıştı.
Onu hafta böyle full yeniden yaptıracağım.
Niye yanlış mı?
Hadi şöyle. Kalsın. Açalım.
Çok mu Çöp gibi sanki. Bunlar doğru mu oluyor?
Hı hı.
Bu? Dur dur bir dur.
Hafta sonu bunları yeniden yapacağız ha, tamam mı? İkimiz.
Ah, hem böyle.
Tamam mı?
Şimdi şurada şey nerede?
Unutmayacağım mı?
İnadındaysan
Şeyi neredeymiş? Şeyi neredeymiş?
He?
Esra'ya bunlar çıkmış. Güzel mi güzel mi?
Bir tane daha alır.
Bu da buraya koyduk. Bu da buraya koyduk.
Bunu yapacağız tamam mı hafta sonu?
Parmak finger. Esra'ya
Emre abinin yanına gitmiyoruz ha. Otuz iki, otuz ikiye gelecek.
kocaman kafalar. Esra'ya bunlar çıkmış şu an. Dakota. Şimdi bu kadarcık. Arkadaşlar videomuz bu kadarcık. Biraz da eğlence yapmayı ne dersiniz? Tabii çikolata düşmüş.
Çikolata hafta haftaya bularsın tamam mı?
Tamam canım, tamam. Tamam canım, gidebilirsin, tamam.
Tadı gerçekten çok lezzetli. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.